Bugün de açılışını yaptığımız bu hastanemizi İstanbul'umuza ve milletimize kazandırıyoruz. Böylece sağlık alanındaki gücümüzü çok kısa bir sürede neredeyse pek çok ülkenin toplam kapasitesi oranında artırmış olduk. Esasen İstanbul Havalimanımızdan barajlarımıza, buraya da Kars Barajı'nın açılış törenini gerçekleştirdik. Oradan geliyorum ve Kars'ımıza da hamdolsun barajımızı kazandırdık. Orman varlığımızı artırmaktan yaygın eğitim ağımıza kadar her alanda benzer neticeler elde ettik. Tabii tüm bunlar görmek isteyen gözler, duymak isteyen kulaklar, konuşmak isteyen diller, hissetmek isteyen kalpler içindir. Kendi ülkesine, kendi halkına kör, sağır, lal ve hissiz olanlara ne yapsak fayda etmez. Milletimiz kendisine getirdiğimiz hizmetleri, ülkemize kazandırdığımız eserleri gördüğü için hep yanımızda yer aldı. İnşallah bundan sonra da eser siyasetine, hizmet siyasetine kesintisiz devam edeceğiz. Aziz milletim, Türkiye'yi diğer ülkelerden ayıran en önemli farklardan biri mücadeleyi sadece demokrasi, sadece ekonomi, sadece altyapı, sadece diplomasi alanında vermemesidir. Dünyada bizimki kadar çok cephede aynı anda mücadele yürüten bir başka ülke yoktur. Sadece son yedi yılımıza şöyle bir baktığımızda bunun tüm emarelerini görmek mümkündür. Sokakları karıştırarak milli birliğimize, beraberliğimize saldırdılar. Milli iradenin göreve getirdiği hükümeti yıkmak için yapmadıklarını bırakmadılar. Vesayet güçlerinin oyunlarıyla ayağımızı kaydırmaya çalıştılar. Yargı emniyet kumpasıyla bileklerimize kelepçe takmayı hayal ettiler. Terör örgütlerinin saldırılarıyla milleti bize düşman etmeye kalktılar. Sınırlarımıza yığdıkları çapulcuları kullanarak vatanı parçalamayı denediler. Darbe girişimiyle doğrudan hayatımıza kastettiler. Ekonomik tuzaklarla Türkiye'ye diz çöktürmek ve böylece bizden kurtulmak istediler. İçeride ve dışarıda kurdukları nice ittifaklar, nice kumpaslar vasıtasıyla kendi senaryolarını tedavüle sokmaya çalıştılar. Hamdolsun hepsinde de milletimizin ferasetine, dirayetine, iradesine çarpıp geri döndüler.
Onların bize her saldırısında biz mücadelemizi bir adım daha öteye taşıdık. Vesayete karşı demokrasiyi güçlendirdik. Terör örgütlerinin saldırılarına ve sınırlarımıza yönelik tacizlere karşı güvenliğimizi sağlamlaştırdık. Irak'tan Suriye'ye ve Akdeniz'e kadar tüm sınırlarımızda tehditleri kaynağında yok edeceğimiz yeni bir güvenlik paradigması inşa ettik. Darbe girişimlerine karşı milletimizle yekvücud olduk. Ekonomimizi çökertme çabalarına karşı üretimi, ihracatı, büyümeyi, istihdamı, teknolojiyi yükselttik. Her alanda altyapıdaki eksiklerimizi giderirken bugünün değil, geleceğin ihtiyaçlarını gözettik. Böylece geçmişin ihmallerini telafi etmenin ötesinde Türkiye'yi dünyanın en büyük on ekonomisi arasına sokma hedefimizin altyapısını oluşturduk. Bugün ufka umutla bakıyorsak son on sekiz yıldaki gayretlerimizin sayesindedir. Türkiye'yi özenen ülke olmaktan çıkarıp özenilen ülke haline getirdiğimiz için Rabbimize sonsuz hamdü sena ediyoruz. Aziz milletim, demokrasi ve kalkınma mücadelemizde yeni bir döneme giriyoruz. Salgın sürecinin ardından dünyada siyasi ve ekonomik ilişkilerin yeniden şekilleneceği açıkça görülüyor. Türkiye gelişmiş altyapısı, genç ve yetişmiş insan kaynağı, uzun süredir üzerine titrediği hedefleri istikrarlı ve kararlı yönetimiyle yeni döneme en hazırlıklı girecek olan ülkelerin başında geliyor. Geçmişte benzer fırsatları, enerjisini kendi iç kavgalarında tükettiği için kaçıran Türkiye inşallah bu defa hak ettiği yere gelecek. Bunun için öncelikle önümüzdeki kısa vadeli bir sıkıntıyı aşmamız gerekiyor. Salgın musibetini ülkemizden ne kadar çabuk uzaklaştırırsak o derece hızlı yol alırız. Yapmamız gereken tek şey hep birlikte salgını yenmek için gereken kurallara uymaktır. Bu konuda epeyce de mesafe kat ettik. Ancak son günlerde Vaka ve vefat sayılarında bir miktar artış gözleniyor. Israrla üzerinde durduğumuz bir husus var. Maske, mesafe, temizlik. Şimdi bu ilkeleri küçük bir takdim tehir ile temizlik, maske, mesafe olarak değiştirerek tekrarlamak istiyorum. Temizlik, maske, mesafe. Yani T M M. Yani tamam. Unutmayınız, bu kurallara uymamak kul hakkına girmektir. Bu dikkat ve hassasiyetle inşallah kısa sürede salgını gündemimizden tamamen çıkartacağımıza inanıyorum. Değerli kardeşlerim, az önce de ifade edildi. Tabii gönül arzu ederdi ki ekranda izledik. Bugünkü hastane açılışımızı kendi mekanında yapsaydık. Fakat bu tabii Covid on dokuz sebebiyle bunu orası da bir tabii acil durum mekanı olduğu için oraya girmek bir sıkıntı olabilirdi. Onun için böyle bir açık mekanda bunu tedbiren yapıyoruz. Şimdi hastanemizin şehrimize özellikle kazandırılmasında emeği geçenleri kutluyorum. Tabii açılışını yaptığımız hastanemizin özellikle şehrimize kazandırılmasında emeği geçenleri tekrar tebrik ediyorum. Marmara Üniversitemiz ile Sağlık Bakanlığımızın birlikte ülkemize kazandırdığı bu hastanemize evet, Profesör Doktor Asaf Ataseven hocamızın adını vermeyi kararlaştırdık. İnşallah Asaf hocamızın adıyla burayı anacağız. İnşallah, inşallah burada bu mekan var olduğu sürece Asaf hocamız da burada anılmış olacak. Tabii Asaf hocamızın tıp bilimi üzerinde yapmış olduğu hizmetler yanında tam bir dava adamı, tam bir vakıf insanıydı. Her dava adamı gibi onun ömrü de bu ülkenin zor zamanlarında verdiği çetin mücadeleyle geçmiştir.
Uzun yıllar boyunca yürüttüğü Vakıf Gureba Hastanesi başhekimliğindeki gayreti ve başarılarıyla gönüllerde taht kurmuştur. Her vakıf insanı gibi onun da en büyük gayesi imanlı, donanımlı, başarılı, vatanına ve milletine sadık, ülkesine hizmet edecek nesillerin yetişmesine katkı sağlamak olmuştur. Bu mücadeleyi vermiştir. Hocamızın en büyük özelliği ise her şart altında doğruyu konuşmak olarak bilinirdi. on iki yıl önce ebediyete uğurladığımız Asaf hocamızı bu vesileyle bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Ruhi için El Fatiha. Marmara Üniversitesi Profesör Doktor Asaf Ataseven Hastanesi'nin ülkemize kazandırılmasında emeği geçen herkesi tekrar tebrik ediyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi
Bu